Temel bir programla doğuyoruz. Adı kendini iyileştirme. Yaralandığımızda yara kapanır. Bakteri enfeksiyonu geçirdiğimizde bağışıklık sistemimiz devreye girer, bakterileri halleder ve bizi iyileştirir. Bağışıklık sistemi kendi kendine iyileştirir.
Bu bir kural. Duygusal açıdan sağlıklı bir vücutta hastalık barınamaz. Vücudumuz her saniye milyonlarca hücreyi atar ve milyonlarca yeni hücre üretir.
Vücudumuzun bazı kısımları her gün yenilenir. Bazıları birkaç ayda bir, bazıları birkaç yılda bir. Sonuçta birkaç yıl içinde hepimizin vücudu yenilenmiş olur.
Hastalandığınızda dikkatinizi hep bu hastalığa yöneltip insanlara bundan bahsedersiniz. Böylece daha fazla hastalıklı hücre yaratırsınız. Siz tamamen sağlıklı bir bedenin içinde yaşadığınızı düşünün. Bırakın hastalıklarla doktorlar ilgilensin.